Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün sizlere ligimiz için Pro Lig sitesinden nasıl lisans alabileceğimizi, lisanslar için hangi iki SS'in gerektiğini göstereceğim. Öncelikle oyuncu gelişimine giriyoruz. Daha sonrasından kullanmadığımız boş bir profile giriyoruz. Bu profilin içine girdiğimizde sadece kalecilik traitlerine veriyoruz. Eğer 100 maç yaptıysanız 74 beceri puanınız kalacak. Daha sonrasında bu profili seçiyoruz. Profili seçtikten sonra ilk SS almamız gereken ekran burası. Sağ altta saat tarihi yazıyor. Onun üstünde Origin ID'miz yazıyor. Onun üstünde anti-cheat açık bir şekilde anti-cheat kullanıcı adımız yazıyor. Yani bu sitede kullandığımız kullanıcı adı. Buranın komple SS'ini aldıktan sonra tekrardan oyuncu gelişimine giriyoruz. Daha demin kaleci traitlerini vermiş olduğumuz profile giriyoruz. İkinci SS almamız gereken kısım burası. Aynı şekilde sağ altta tarih, onun üstünde Origin ID, onun üstünde anti-cheat'imizin ID'si. Bu ekranı aldıktan sonra sitemize yüklüyoruz. Sitemize yüklediğimiz takdirde adminlerimiz tarafından 24 saat içerisinde lisansımız onaylanıp ligde sağlıklı bir şekilde oynayabilmemizi sağlıyor. Bu SS'i alırken dikkat etmeniz gereken bir husus var arkadaşlar. Mevkiniz hiçbir şekilde kaleci olmamalı. Eğer kaleci mevkisi yaptıysanız karakterinizi SS'iniz kabul edilmeyecektir ve bir daha lisans için yükleme yapmanız gerekecektir. Buna dikkat ederseniz ligimizde sağlıklı bir şekilde oynayabilirsiniz. Hepinize iyi oyunlar diliyorum.